Şimdi sınava az bir süre kaldı. Ee, öğrenciler çalışmaya devam ediyorlar. Bu süreçte özellikle anne babaların tutumları, çocuğa karşı yaklaşımları çok önemli. Çünkü sınava hazırlanmak kadar anne babayla çocuğun o ilişkisi, hatta diğer aile bireylerinin öğrenciyle olan ilişkisi çok önemli. Evet, ebeveynlerin yaptığı, doğru bildikleri ama aslında yanlış olan birçok davranış var. Birincisi çocuğu, öğrenciyi başkalarıyla kıyaslamak. Bir öğrenciyi, bir çocuğu kesinlikle ve kesinlikle bir başkasıyla kıyaslayamayız. İşte konunun, komşunun çocukları, akraba çocukları o tıp kazandı, sen hala otur, çalışma, oyun oyna. İşte sınav zamanı geldiği zaman veya sınav sonucu geldiği zaman seninle görüşürüz gibi cümleler kullanmak, ifadeler oldukça yanlış. Bir çocuğu başka birisiyle kıyasladığın zaman çocuğun şevki kırılır, hevesi kırılır, motivasyonu düşer ve çocuk kıyasladığınız kişi kadar zeki, yetenekli, başarılı olmadığını düşünür. Öz saygısı düşer, özgüveni düşer. Bu sınav sürecinde istediğimiz bir durum değil. Bunun dışında bu süreçte ebeveynler sınav hakkında, eğitim sistemi hakkında olumsuz konuşmamalıdır. İşte öğrencilerin, çocukların başarısı, hayat, hayatı, geleceği üç saatlik bir sınava bağlı şeklinde ifadeler doğru değil veya sınavdan, eğitim sisteminden öfkeyle bahsetmek, bu konulara gerginlikle, öfkeyle yaklaşmak, sürekli olarak çocuğa kaç gün kaldığını hatırlatmak, hatta işte çeşitli bahanelerle odasına girip kaç test çözdüğünü, kaç soru çözdüğünü kontrol etmek doğru değil. Çünkü bu tür davranışlar çocuğun, öğrencinin sınava karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine, bir direnç geliştirmesine sebep olacaktır. Öğrencinin kaygı düzeyinin yükselmesine sebep olacaktır ve yüksek kaygı da sınav başarısını olumsuz etkileyecektir. Ee, bunun yanında pandemi nedeniyle zor günler geçiriyoruz. Evet, zor, sıkıntılı, stresli günler geçiriyoruz ve sınava hazırlık süreci var. Bütün bunlar bazı duygular, işte öfke, korku, kaygı, endişe gibi duyguları daha yoğun yaşamamıza neden olabilir. Bu yüzden ebeveynlerin mutlaka ve mutlaka bu duygularının farkında olmaları, öfkelerini, kaygılarını çocuğa yansıtmamaları gerekiyor. Yani evet, çocuklar, öğrenciler bazen ebeveynlerini sinirlendirebilecek, kızdırabilecek davranışlarda bulunabiliyorlar. Örneğin ders çalışmamak gibi. Şimdi bunu nasıl ifade edebiliriz? Hani gerginlik yaşamadan, çatışma çıkmadan. Burada benim önerim sen dilini kullanmak yerine ben dilini kullanmak. Sen dili suçlayıcıdır, yargılayıcıdır, çatışma çıkarır ve bir süre sonra iletişim kopabilir. İşte tembelsin, çalışmıyorsun, sorumsuzsun dediğinizde bu sen dilidir. Ama bunu şöyle ifade edebiliriz. Ders çalışmadığın zaman başarısız olmandan korkuyorum, senin için endişeleniyorum. Vurguyu kendi üzerimize yaptık, suçlamadık, yargılamadık ve karşımızdaki kişinin iletişim kurma isteğine hitap ettik.
Bunun dışında ebeveynler e, çocuklarını kendi gerçekleştiremedikleri hayallerinin aracı olarak görmemelidir. İşte ben eczacı olmak istiyordum, diş hekimi olmak istiyordum ama okuyamadım. Çocuğum okusun, çocuğum olsun. Hayır, her insanın yetenekleri, ilgileri, potansiyelleri farklıdır. Buna göre bir başarı beklentisi içerisinde olmak gerekir ve sonuçta kendi ilgi ve yeteneklerine göre, isteklerine göre meslek tercihini yine kendisinin yapması gerekir. Şimdi bu süreçte öğrenciler deneme sınavlarına giriyorlar ve bu deneme sınavları gerçekten çok önemli. Çünkü öğrenciler bu deneme sınavlarında eksik oldukları konuları belirleyebilirler. Tabii deneme sınavları ebeveynler için de önemli. Ebeveynler de deneme sınavlarını ve bu sınavların sonuçlarını değerlendiriyorlar. Bu süreçte neler yapılabilir? Öğrenci bazı deneme sınavlarında başarısız olabilir. Veli, ebeveyn bu sınavları değerlendirirken öğrencinin başarısızlıklarına değil, başarılarına vurgu yapmalıdır. İşte örneğin öğrenci deneme sınavına girdi, matematik netleri düşük. Bunu öğrenciyi kırmadan, incitmeden, onun özgüvenini zedelemeden nasıl dile getirebiliriz? Bu deneme sınavında matematik netlerin istediğin gibi gelmemiş olabilir veya matematik netlerin biraz düşük çıkmış olabilir. Ama Türkçe dersinde oldukça başarılısın. Eksikliklerini belirleyerek, bunun üzerine çalışarak bu konuda da başarılı olabileceğini, bu derste de başarı gösterebileceğine inanıyorum. Tabii öğrenciler için de bu çok önemli. O deneme sınavları bir anlamda onlar için bir dönüt, geri bildirim niteliği taşıyor. Bu deneme sınavlarının sonuçlarını özellikle rehber öğretmenleriyle birlikte değerlendirip, eksik konularını belirleyip buna uygun bir çalışma stratejisi belirlerlerse ve buna göre çalışırlarsa bu süreci daha etkili, verimli olarak değerlendirebilirler. Çünkü önemli olan çok ders çalışmak değil, aralıksız ders çalışmak değil. Etkili, verimli ders çalışabilmek, sistemli, düzenli ders çalışabilmek ve kalan süreyi en iyi şekilde değerlendirebilmek.